Güney Kıbrıs'ta kuzu etinden tavuğa, meyveden sebzeye, süt ve süt ürünlerine kadar birçok gıda fiyatı Kuzey Kıbrıs'tan neredeyse yarı yarıya daha ucuz. Özellikle kuzu şişlik, kuzu pirzola, patates, salatalık, taze fasulye ve muz gibi ürünlerde büyük bir fiyat farkı gözlemlendi. Tufan Erhürman, devlet tarafından el konulan altmış bir aracın kullanılmasının hukuka aykırı olduğunu söyledi. Özdemir Berova ise Devlet Emlak Malzeme Dairesi'ne verilen yirmi yedi aracın gerçek sahiplerine bildirim yapıldığını, iade talep edilmeyeceği için bu araçlarla ilgili işlem başlatıldığını vurguladı. Kendisinden küçük kız çocuğuna cinsel istismarda bulunan Tuğrul Torun'a iki buçuk yıl hapis cezası verilirken yargıç Tutku Candaş ülkede hem cinsel saldırı hem de kendinden küçük çocuğa cinsel saldırı suçlarında artış olduğuna dikkat çekti. Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanı Erhan Arıklı, Girne'de trafikte tehlike saçan trafik magandası Cenk Aksalih'in ehliyetine el konulması için talimat verildiğini açıkladı.